Camilerde namazlar çok hızlı ve huşusuz kılınıyor. Evde tek başına huşulu namaz kılanların camiye gitmeyip evlerinde kılmaları caiz mi? Yani bu teravih herhalde kastediyor sanıyorum. Olabilir tabii yani zaten Peygamberimiz de teravih namazını bazen evinde kılardı, bazen camide. Bu sürekli teravihin camide kılınışı Hazreti Ömer döneminde başladı. O baktı ki herkes böyle camide kılmak istiyor. O zaman bir imam tayin etti ve öyle başladı bu iş. Yani Peygamberimiz döneminde sürekli camide teravih namazı kılınmazdı. Yani insan kendi evinde de teravih kılmalı, kılabilir. Ama yani evet huşuyla kılabilmek için evinde kılıyorsa evinde kılsın. Fakat camiden kopmasın. Camiler bizimdir. Camiden kopmamalıyız. Çocuklarımız camide büyümeli. Bu şekilde camisiz büyüyen çocuklar, şimdi baba camiye gitmedi mi çocuk da gitmiyor. Şimdi bundan yirmi otuz sene evvelki heyecanlı gençlik, bizim, bizim de gençlik yıllarımız, çocukluk yıllarımız böyle on beş on altı yaşlarında bu fikirler bize büyüklerimiz, hesapsız kitapsız konuşan büyüklerimiz, bu yoldan gitmemiş gelmemiş büyüklerimiz böyle fikirler verirlerdi. Cami, mescid-i dırar, hoca Bel'am, öbürü bilmem ne, cami cemaati münafık, öbürü müşrik, böyle konuşurlardı. Sonra bu kafayla bir yere varılmadığını gördük. Böyle konuşanlar daha sonra çocukları büyüdü. Çocuklar namaz bile kılmıyor. Çünkü baba camiye gitmiyor. İmam Bel'am camide mescid-i dırar olunca niye gitsin camiye? Bunların sonları iyi olmadı. Sonra çocukların namaz kılmadığını görünce eyvah ne yaptık dediler ama iş işten geçti. Çocuk camide namaza alışır. Camiye git gitmeliyiz ama belki hani teravih namazında hani huşusu olmuyor, doğru. Malum yani Türkiye'de imamlar nasıl kıldırdığını hepimiz biliyoruz. Benim çocukluğumda bir imam vardı, bizim camimizin imamı. Gazeteye çıkmıştı Jet Mahmut diye. yirmi rekatı on iki dakikada bitiriyordu. Tabii <laughs> yani namaz mı kılıyorduk, ne yaptığımızı bildiğimiz yoktu da.
Şimdi bir, bir parça daha iyi yani. Şimdiki imamlar on sekiz dakika falan sürdürüyor. Yani iyi, iyi dediğim de bu yani. Biz Mısır'da sekiz rekat e, kılardık. Orada bazı camilerde sekiz kılınır. sekiz diye de o da, o da sünnettir yani. Yani yirmi rekat insan her zaman kılamayabilir. Bazen hasta olur, bazen yorgun olur, uykusuz olur filan. sekiz rekat da kılmak sünnettir. O da var sünnette. yirmi kılmak tabii daha iyi. Biz bazen e, yani bazı camilerde sekiz kılarlardı, bazılarında yirmi. sekiz kılardık ama kırk beş dakika sürerdi. sekiz rekatımız kırk beş dakika sürerdi. Bunlar yirmi rekatı on sekiz dakikada bitiriyor. Her rekatta bir sayfa daha fazla okurdu imam. Ve tane tane yavaş yavaş. Rükû uzun, secdeler uzun. Dört rekat kıldıktan sonra bir mola verirler. Öyle adettir. Zaten teravih, tervih kelimesinin çoğuludur. Ve tervih rahatlatmak demektir. Yani ara verildiği için, rahatlatıldığı için cemaat adı böyle olmuş. Ara verilir ve hatta su dağıtırlar Mısır'da. Su dağıtırlar e, su isteyenlere. Bu şekilde biraz rahatlar herkes. O arada çıkar birisi konuşma yapar. Bir on dakika falan konuşur. beş dakika ya da konuşur. Kısa bir mesele anlatır. Herkes suyunu içer. beş dakikada konuşma dinler. Ondan sonra tekrar namaza devam edilir. Bu şekilde hani beş dakikası on dakikası diyelim ki konuşma ve su. Gerisi namaz. kırk beş dakikanın gerisi namaz yani. sekiz rekat. sekiz rekat diyelim ki otuz beş dakika sürüyor yani. En azından. Ve ben çocukluğumdan beri camide yetiştim. Camide büyüdüm. Namazı camide kıldım ama e, ben namazın zevkini Mısır'da aldım yani. Uzun kılınınca namaz güzel oluyor aslında. Hızlı kılın, bu imamlar hızlı kılıp da cemaati usandırmayacaklarını zannediyorlar. Cemaatin daha istekli ola, olması için güya öyle yapıyorlar. Güya millet cemaate, camiye gelsin diye yapıyorlarmış. Öyle iddia ediyorlar. Halbuki bu şekilde namazın zevki kalmıyor. Ne huşu ne lezzet kalıyor. İnsan secdeye gittiği zaman Allah'a secde ettiğinin farkına varmalı. Yaratıcına secde ediyorsun. Sanki haşa Allah'ın ayağı var. Sen ayağına secde ediyorsun sanki.
Böyle hissetmeli. Bu lezzet verir insana. Rabbine yaklaştırır insanı. Ama gitmeyle beraber geri kalktığın zaman bu oluşur mu? Ve esasında e, imamlar yalnız cemaat için bunu yapmıyorlar. Bu imamların kendi başlarına sünnet namaz kılarken nasıl kılıyorlar bir bakın, gene hızlı kılıyorlar. Esas imamlar lezzet almıyorlar namazdan. Sünnet namazları kendi başına kılarken de gene hızlı kılıyorlar. Lezzet almıyorlar namazdan. İmamlar evvela lezzet almalı, ondan sonra lezzetli namaz kıldırırlar ancak o zaman. İmamda lezzet yok ki, almamış ki lezzetini. İmam acaba hayatında bir, bir defa dört rekatlı bir namazı mesela on dakikada kıldığı hayatında bir kez olmuş mu acaba? Acaba secdeye kapandığında mesela iki defa, üç defa Fatiha okuyacak kadar beklediği, dua ettiği acaba bir kez olmuş mu hayatında? Hayır. Yüzde doksan dokuzu için bu doğru yani. Hayır yani. Böyle bir namaz Türkiye'de yok ki. Dört rekat on dakika sürecek. Böyle bir namaz yok ki. Böyle bir secde yok ki Türkiye'de. Halbuki namazı güzel yapan uzun olmasıdır. Aşırı uzunluktan bahsetmiyorum. Bizim hocalarımız öğrenmişler bir şey. İşte Peygamberimiz işte çok uzun kıldırılmasını istemezdi. Hatta bir gün bir sahabi namaz kıldırırken Muaz bin Cebel bir rivayette namaz kıldırırken işte birisi gelmiş sabah namazı. Bakmış ki imam uzun uzun okuyor. Bakara'dan girmiş imam. Bakara ayetleri de uzundur. Sayfalarca okuyor. Bunu görünce adam işi aceleymiş. Hemen namazı bırakmış, kendisi kılmış gitmiş. Bunu görenler demişler ki bu adam herhalde münafık. Dayanamadı ve kaçtı gitti. Herhalde bu münafıktır. Bunu peygamberimize söyleyelim. Söylemişler. Efendimiz adamı çağırın demiş. Adama demiş ki niçin böyle yaptın? Niye cemaate uymadın? Niye ayrıldın cemaatten?
Adam demiş ki ya Resulallah vallahi ben münafık değilim. Ben samimi bir Müslüman ama benim işim aceleydi. İmam da çok uzattı. Sayfalarca okuyor. O yüzden Efendimiz adama kızmıyor. Tam tersine imama kızıyor. İmam da alim, Muaz. Fıkıh alimidir Muaz bin Cebel. Ama bunu yanlış yapmış yani. Alim de hata edebilir. Bilmiyormuş yani. Ya Muaz diyor, sen fettan mısın? Fitneci yani. Sen diyor fitneci misin? Yani cami cemaatini usandırmak mı istiyorsun sen? Bundan sonra diyor namaz kıldırdığın vakit çok uzatma. Kendi başına kılarsan sen bilirsin. Cemaate kıldırsan çok uzatma. Şimdi imamlar bunu öğrenmişler. Öğrenmez olalardı. Şimdi bunu öğrenmişler. Başka da bir şey bildikleri yok. Hep bunu söyleyip duruyorlar. Bunun gibi benzeri şeyler söylüyorlar. Halbuki bunu söyleyen peygamber bunu kime söylüyor? Bir rekatta sayfalar okuyan adama söylüyor. Belki on sayfa okuyor bir rekatta. Ona söylüyor. Yoksa peygamberimiz kendisi bile akşam namazında bile, akşam namazı bırak sabahı ve yatsıyı, akşam namazında bile bir sayfalık sureler okuyordu. Ala suresi gibi, Sabbihisme Rabbikel Ala gibi. Yani bir sayfa yakın sure akşam namazında bile. Yani bir sayfa uzun değildir. Peygamberimizin o kızması, yani sen ne yapıyorsun böyle halkı usandırıyorsun demesi öyle beş on sayfa okuduğu için. Yoksa bir sayfa normaldir. Akşam namazı bile bir sayfayla kılınır aslında. Ama imamlar İnna Atayna'dan başka okumuyorlar. Ve böyle olunca da e, ezberleri de gelişmiyor. Ezber de yapma ihtiyacı duymuyorlar. Ne yapacak ki ezberi? Zaten namazda okumuyor nasıl olsa. Ezberi ne yapsın? Ne Arapça biliyor, Kur'an'ı anlatıyor, öyle bir derdi yok zaten. Ne de namazda okuyor. Ne yapacak ezberi? Ezber de yapmaya gerek kalmıyor o zaman. Elhasılı bu şekilde imamlarımızın bu huyunu bırakması lazım.
Adam akıllı zevk alarak namaz kılmalılar ve cemaatin de lezzet almasını sağlayacak namazlar kıldırmalılar. Görürler o zaman millet biraz daha, tabi bir anda olmaz bu, yavaş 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 biraz uzatıldığı zaman, yani şimdi mesela İnna Atayna'ya alışmış cemaat. Yani bunlara bir sayfa okuduğun zaman belki birdenbire of pof ederler. Onun için yarım sayfa. Sonra biraz daha zamanla yıllar içerisinde biraz daha arttırılabilir ve normale gelir. Ve insan namaz kılarken ne kıldığını bilir. Uzun uzun durur, Allah'ın huzurunda olduğunu hisseder. Rüküye gider, Allah'ın huzurunda olduğunu hisseder. Secdeye gider, Allah'ın önünde secdeye kapandığını hisseder. Ve o zaman insanlar daha güzel namaz kılar ve daha çok namaz kılar. Ve daha çok camiye gelir. Yani vallahi ben Mısır'da teravih namazını özlerdim. Yani sabahında mesela imtihanımız var. Yine de teravihe gitmeden rahat edemezdim. Çok güzel namaz kılındı. Uzun uzun ya. İki saat sürerdi bazen. O tam kılan yerlerde iki buçuk saat sürerdi. yirmi rekat kılınıyorsa teravih namazı iki buçuk saat. Yavaş yavaş okuyor. Bazı yerler tekrar ediyor. Sonunda dua, dua yapıyor Şafii mezhebinde. Kunut duaları. Uzun uzun dua yapıyor. Dua on dakika on beş dakika sürüyor. Ve herkes ağlıyor. Tabi Araplar anlıyorlar da. Herkes ağlıyor. Bu şekilde yani her zaman belki öyle olmaz ama hiç olmazsa bazen bu şekilde daha uzun namazlar. Mesela Kahire'de Amr bin As Camii'nde Cibril, şu kasetleri olan Cibril namaz kıldırıyordu. Denk geldik biz bir gün, e, yani hususen gitmedik de orada o gün işte e, hatim duası da yapacakmış. Son geceymiş demek ki, neyse. Ayakta namaz, yani namazın son rekatında rükudan kalktıktan sonra eller kaldırılır, dua edilir. Kaç dakika dua etti biliyor musunuz? beş dakika, on dakika, yirmi dakika, otuz dakika, kırk dakika. Ellerim düştü. Ellerim düştü. bir saat on beş dakika. yetmiş beş dakika dua. Herkes amin, amin ağlayanlar.
Yani bununla da her şey hallolmuyor ama hiç olmazsa bir maneviyat oluşuyor. Tabi asıl olan mesaj vermektir. Tamam da fakat maneviyat da lazım. Türkiye'de bunlar tamamen unutturuldu ve mesela secdede bizim kitaplarımızda da var hata yani. Kitapta diyor ki imam üç defadan fazla Subhan Rabbiyel Azim ve Subhan Rabbiyel Ala dememeli. Cemaat belki usanır. Ya Mısır'da on bir defa söylersin, üzerine de bir Fatiha okuyacak kadar daha dua edersin. Fatiha okunmaz da secdedeyken. Dualar yapılabilir. Ee, yani iki defa Fatiha okuyacak kadar dururlar her secdede. Ve insan secdede olduğunu farkına varıyor. Dua ediyor. Zevk alıyor. Ne yaptığını biliyor. Üç defa, imam üç defa dediği zaman Subhan Rabbel Ala'yı cemaat ancak bir defa der. Çünkü imam daha önce gidiyor çünkü secdeye. Cemaat sonra gidiyor. İmam üç defa dediği zaman zaten cemaat hiç kavuşturamaz. Yani bu şekilde yanlışlar cemaati iyice insanları namazdan soğuttular. Çok aşırı uzatılması da insanları soğutur. Çok kısaltılması da insanları soğutur. Ama yine de camiden uzak kalmamalıyız. Belki teravihe her zaman gitmiyorsa da bazen gitmeli. Normal namazları camide kılmaya çalışmalı. Camiden kopmamalı. Yine de caminin sevabı çoktur. Ve camiden koparsak insanlardan da koparız.